Takarsınız orada. Yatakta yatarken.
iki yüz yirmi sekiz gündür gelmişim şeye, H D P'nin önüne. Baran oğlum, heke sen benim sesimi duyuyorsun oğlum, adalete teslim ol. Seni korkutuyorlar diyor ceza var, ceza yoktur oğlum, ne olursun. Bir kere senin sesini duyum yeter Baran, yeter artık dayanacak gücüm yoktur. Baban hasta, abinin düğününü yapmamışım, seni bekliyorum. Heke sen benim sesimi duysan oğlum, seni çok seviyorum, dayanacak gücüm kalmadı. Sen benim bebeğimsin, sen benim her şeyimsin. O yol senin yolun değil, sana yakıştıramıyorum oğlum. Senin elin silah tutmak değil, kalem almak.